Annesiyle beraber markete geldi.
Arabam.
Çok güzel olmuş.
Hadi bay bay. Özge Yılmaz pasta yapıyor. Of.
Mal bıçağın
Anam da marşçıydı be. Bu ne?
Ne?
Anam da marşçıydı dedim.
Şarkıyı çok seviyorum. Dışını bununla. Gel gel beni izle. Şimdi pasta 3 katlı ya.
Bir kat daha mı yapacağım?
Bu kata fındık, üst kata fıstık yapar.
Ya.
İçerim sabaha kadar.
<laughs> Şarkının içine ettin. Just bir tane almak.
Hayır! Hayır! Allah belanı versin.
Az zaten.
Zaten az.
Aa, küçük müydü o?
Evet, bu kadar oğlum.
Özgür öveceksin şimdi.
Ne yaptı, ne yaptı?
Bir şey yok ya.
Oğlum vallahi kızmayacağım sana.
Arkadaşlar ben de işe yarıyorum.
Şöyle. Yağmur çek, Yağmur çek.
Oo.
Ben de kendim için ayırmak istiyorum.
Çok fazla yeme de bu kata kalsın sonra yer.
Benim için. Dersin ortasındayız. Bangır bangır müzik geliyor. Vallahi diye.
Bu ikinci kat.